Evet dostlar, bugünkü konumuz anormal davranışlar. Anormal davranışı tanımlamak her şeyden önce kolay bir iş değil doğrusu. Çünkü anormallik genellikle tek bir şeyin, tek bir kriterin var olması ile belirlenebilen bir şey değil. Bundan dolayı e, mümkünse en az birkaç kriterin bir arada olmasına dikkat ediyor klinik psikologlar, psikopatoloji uzmanları. Bu kriterleri aşağıda beş madde halinde sıralayacağım. Bu beş maddenin beşi ne kadar fazla bir arada bulunursa e, o davranışın genellikle anormallik düzeyi o kadar yüksek oluyor diyebiliriz. E, bu kriterlerden birinci kriterimiz istatistiksel seyreklik kriteri. E, yani istatistiksel olarak çan eğrisinin kenarlarında kaldığı zaman bir davranış genellikle e, anormal olma ihtimali daha yüksek oluyor. İkinci kriterimiz normların ihlal edilmesi. Örneğin bir insan kolay kolay e, halüsinasyon görmez, eğer psikotik değilse tabii ki. E, halüsinasyon görme e, normların, normların bir ihlalidir. Dolayısıyla bu kriter olduğunda davranışın anormal olma ihtimali artar. Üçüncü kriterimiz kişisel rahatsızlık hissi. Anormal davranış genellikle sahibini rahatsız eder. Her zaman olmasa da genellikle böyledir. E, dördüncü kriterimiz yeti yitimi ya da işlev bozulması. Bu maddeyi şöyle örneklendirebiliriz. Örneğin kişi e, psikolojik rahatsızlığı nedeniyle çalışamaz hale gelebilir, sosyal ilişki kuramaz hale gelebilir. Bunlar çalışma yetisinin ve sosyal ilişki kurma yetisinin kaybına örneklerdir. Beşinci kriterimiz beklenmedik olma kriteri. Örneğin e, maddi durumu çok çok kötü olmasına rağmen abartılı derecede alışveriş yapan birisinin bu davranışı beklenmedik bir davranıştır. Hani maddi durumu çok çok kötü olan birisinin çok fazla alışveriş yapması e, beklenmez. Evet, yukarıdaki kriterlerden hiçbiri tek başına bir davranışı anormal olarak nitelendirmede yeterli olmaz genellikle. Ama beşi bir arada olduğu zaman tabii ki bu kriterler e, güç kazanır. Bu beş kriter bir araya geldiği zaman o davranışın anormal olma ihtimali artar.